Vay be. Oğlum burası çok iyiymiş ya. Baksana be, hamamından spor salonuna kadar her şey var. Kankam, kıskandım ha.
Oğlum ben buraya tatile gitmiyorum, farkındasın değil mi?
Yani evet, doğru diyorsun da. Yine de iyi be oğlum ya. Ne güzel işte. Sen Rüzgar'ı ne yapacaksın peki çalışırken? Yelken kulübüne mi bırakacaksın?
Vallahi ben onu düşünüyorum da... Yani Rüzgar'ı yanımda götürmekten başka çarem yok.
Kanka peki adamların bundan haberi var mı yani? Hani ilk günden kovulursun.
Yani bırakacak yerim yok ya abicim, ne yapayım?
Ben ne güne duruyorum kardeşim? Ben demedim sana. El ele veririz, her şeyin üstesinden beraber geliriz diye.
Oğlum bu öyle bir iki günlük mevzu değil. Şimdi Rüzgar'ı da senin üstüne yıkamam.
Kardeşim, ayıp ediyorsun bak. Şöyle yapalım, sen çalışırken yani çalıştığın günler biz babaannemle beraber Rüzgar'a gül gibi bakarız.
Lan var ya, kral adamsın lan.
Tabii lan. Hadi o zaman kutlayalım bunu.
Tamam kutlarız da ne bu heyecan?
Şimdi kutlayalım. Hemen kutlayalım, ben kızlara haber vereyim geleyim.
Ha, sen Sera'yı çağırmak için bahane arıyorum desene oğlum.
Arıyorum kardeşim, ne olmuş? Sen sanki geceyi görmek için bahane aramıyorsun. Ne?
Gece ne alaka şimdi oğlum? Yani...
Ben senin ciğerini biliyorum oğlum. Gece, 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 gece. Senin her yerin gece oğlum. Gece, gece, gece.
Oğlum bak dur, fena olacak.
Hayır. Şimdi ne olacak? Gel hadi. Bayağıdır idman yapmıyorduk hadi. Kardeşim hadi. Göreyim. Allah oğlum dur lan. Oğlum yavaş. Rüzgar, Rüzgar, Rüzgar. Rüzgar.
Dövüş! Dövüş var, dövüş var, dövüş var. Rüzgar da dövüşecek. Böyle böyle yapacak. Dövüş var, dövüş var. Rüzgar da dövüşecek. Bir dakika, bir dakika.
Gel buraya.
Bir dakika.
Ne yapacağım ben ya?
Hiç bilmiyorum. Çünkü sana ne desem yapmıyorsun. Senin derdin dermanı bende değil.
Ne oluyor ya?
Hadi koş kız. İyi tamam hadi.
Çok fena ıslandık.
Gerçekten Rüzgar'cığım ne biçim ıslandık ya.
<clears throat> Şuralarını da ben kurulayım mı? Buralar ıslak kalmış.
Yapma.
Ne oldu ya? İyi tamam.
Şuraya da kurulayalım enseni.
Oo, oralara da kurula, oralara da kurula.
Biraz daha kuruladık mı? Üstünü değiştirdim mi? Tamam.
Al kurulan. Hasta olma.
Teşekkürler. Ya biz bu arada daha demin ne yaşadık öyle ya?
Ya siz öyle eğlenirken görünce ben dedim hadi biz de gidelim.
Erkek adam kutlaması böyle olur işte.
Bu biraz cinsiyetçi değil mi?
Yok canım, ne alakası var ya?
Neyi kutluyoruz?
Ek iş buldum. Uzun süredir arıyordum.
Kulüp.
İşte oradan arta kalan zamanlarda çalışacağım. Kulübe göre bir ayarlama çekeceğim işte.
Ha, yine böyle yelken tekne işi falan mı?
Yok, bir restoranda.
Wow. Bayağı şef olacaksın ha. Hem şef hem kaptan.
Yok, o kadar değil. Garson olurum.
Seni garson yapmazlar. <laughs>
Çok sevindim senin adına. E madem kaptanımız artık iki iş aynı anda yapıyor, o zaman yatıp dinlenmesi lazım. Bizim de gitmemiz lazım Sara.
Gitmeyin ya, oturuyorduk. Niye gidiyorsunuz ki?
Sen otur. Sana oturma diyen mi var? Erkek adam böyle oturmuyor mu?
Ne alakası var şimdi ya?
Görüşürüz kaptan. Görüşürüz Rüzgar. Görüşürüz Şam şeytanı.
Görüşürüz Marul Kafa, görüşürüz.
Oh baba ya. Rüzgar hadi gel. Üstümüzü değiştirelim abicim. Çok ıslak kaldık. Hadi gel.
Hadi gidelim gidelim. Görüşürüz abicim.
Ben hazırladım orada kıyafetlerini.
Tamam.
Özgür gerçekten çok sevindim de... Yani iki iş aynı anda böyle yorulmayacak mısın?
Yok, ben alışkınım çok çalışmaya. Tek sorun çok görüşemeyecek olmamız.
İyi. Yine de ikimiz de Foça'dayız. Foça'da küçük yer. Karşılaşırız herhalde.
Herhalde. Ben gideyim artık. Ben de.
Görüşürüz.
Kaç günümüz kaldı beraber? Gel benim ol, yıldızım ol.